Sokağımdan çok yavşak geçti ve her biriyle ben taşşak geçtim. Sıfatına sıçayım Apache crazy. Kahverengi bokum olamaz Jay-Z. Zenci müziği değil be kanka. Başkent Ankara namık marka. Kankam can kan markam Tarkan.
Bu adamda set yok muydu hiç? Buran yok muydu?
Ya bak onun seti vardı da onun setten kastı hani set yoktan kastı ne biliyor musun? O hani Tobita ve Lin'im yok demek istemiştir.
Abi ne fark edecek ki?
Setim yoktan kastı.
Ya her neyse tamam.
O öyle vallahi.
Oğlum oyunun tek karakteri Topu deli mi? Onu yani Lin olmadan adam oynayamıyor mu yani?
Ya
Çok benim çok tanıdığım var.
Vallahi bilemeyeceğim ama onu kastetmiştir karakterim yok derken.
Pedokirist oyunun birincileri.
yani bak. Şimdi silah yoktu falan filan diye. Şimdi biz normal oda kurduk. Yeşil oda hariç bak. Sonra dedi ki o hadi yeşil oda açalım falan filan diye.
Ulti yok dedi.
Aynen hani ulti yok falan filan dedi. Biz çıktık tekrar yeşil oda kurduk mu?
Evet.
Kovalama seni bana soramadı, geri kalan son adamın kuralını bozar ama kasabada deli beni başarılı kaçarını seviyor mu Eminem'i? Ortamın hep malı kolpacı reklamı torbacı kan kan 31 ekran. Dili bana koşar ama deli dana kovalama seni bana soramadı, geri kalan son adamın kuralını bozar ama kasabada deli beni başarılı kaçarını seviyor mu Eminem'i? Ortamın hep malı kolpacı reklamı torbacı kan kan 31 ekran.
Kolları sıvadım naber hidra, aklımdaki ses sendin valla. Bir ben bir sen diğeri de killa. Bir ben bir bebe aşkım bella. Ben deli bendeki benzeri kankam. Fatih usludur yakın ve candan. Arkam arkam dinle be kanka. Alayı yalaka bendeki marka. Bülent'te başkan alkole bakalım. Zombici hidra deftere çakalım. Akşam evde elleri yakalım. Sözlere servis bizdeki yatırım. Yollara kurban bas kızı EK. Önceki Facebook şimdiki banka. Pompacı çıktı denizde Baykal. Erzan mutlu sen izle Faysal. Özenti de olur şimdiki şeydi. Şehitlere let's go artist baby. Bol bir kol gibi girdim şimdi. Sendeki geylan bendeki Cindy. Kutudaki 500 büyük mü bakalım. 300 500 yolumuza bakarız. Gazozunu aspirin atarsa alça. Boynu da bükülür Emrah Banko. Tribine girerim ellere fare. Seni bile geçerim.